Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün Minecraft'ta e, birkaç gün önce, önce attığım e, kılıç modunun son birkaç dakikasında bozulmamış. E, son zamanlarda olmuş. Bu yüzden bu video çekiyorum. Birkaç kılıç tanıtım şeyini izleyecek olanlar için budur ve hemen başlayalım. E, kısa bir video olması lazım. E, arkadaşlar e, burada bir tane kabuk var mesela. E, Ice Sword bir e, karşınızdaki kötü yaratığı donduruyor. İkincisi e, suda yürürken falan buz oluyor kar, yürüdüğünüz yer. E, neyse arkadaşlar, hemen diğer sword'a geçelim. Vuruşu altı vuruyor falan. E, Bone Sword arkadaşlar ok atıyor. Gördüğünüz gibi. Şu an pek görünmüyor ama yani aslında attığı şey ok. Pek vurmuyor ama yine de fena değil. E, şimdi göstereceğim sword e, Glowstone Sword e, biraz görüşümüzü iyileştiriyor. E, vuruş fena değil. E, Spider Sword ise e, karşısındaki kişi böyle örümcek ağ yapıyor ve arkadaşlar, neyse, burada bitsin video, görüşürüz.